Eserin içeriğiyle ilgili bir bilgi verilmiştir. Arkadaşlar içerik bir eserde ele alınan durum, olay ya da kişidir. Neyi anlatıyor ya da yazar ne anlatmış sorusudur arkadaşlar. Bak neyi anlatıyor ya da yazar ne anlatmış. Cümleye bunu soracaksın hocam. Kitap neyi anlatıyor ya da yazar ne anlatmış. Bu içeriğe dair bilgi verir sana. Dikkat et buraya. Cümlede anlamdan da beş sorunuz var arkadaşlar. Bu sene üç soruldu ama genelde beş soru. Evet, cevaplar geldi. Öyküde küçük bir köyde yaşanılan gülünç olaylar başarılı bir dille anlatılmış. Neyi anlatmış bu adam? Aha da küçük bir köyde yaşanılan gülünç olayları anlatmış. Yazarın karakterleri çizmedeki başarısı gözlem gücünden geliyor. Neyi anlatmış? Cevap yok. Eserlerinde halk söyleşilerinden, deyimlerden yararlanmış. Neyi anlatmış? Yine cevap yok. Eserin tamamında sanatlı bir söyleyiş özelliği ve yabancı sözcükler bulunuyor. Neyi anlatmış? Asla cevap alamıyorum bakın. Soracağın bu. Neyi anlatmış ya da ne anlatıyor? Anlaştık. O zaman da doğru cevap A seçeneği.